Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Anne'nin dünyasına hoş geldiniz. Bugün hafta sonu çocuklar evde. Ben kahvaltı hazırlıyorum. Kıtır sosis istediler. Çıtır sosis, kıtır sosis neyse. Bakın buraya hazırladım. Ve önce video yüklemem lazım. En mühim. Onun için daha giyinmedim, hiçbir şey yapmadım. Çocukların kahvaltısını yapıp video işimi bitirip sonra vloguma devam. Çoluğu çocuğu doyurduktan sonra kendime de biraz çeki düzen verdim. Ben hafta sonları niye böyle oluyorum ben anlamıyorum çocuklar evde olunca. Hafta ortası olduğu zaman hani bazıları hafta sonu böyle kendine güzel çeki düzen verir, güzel güzel giyinir eder ya. Ben hafta sonu beceremiyorum niyeyse. Çocuklara hizmet etmekten kendime sıra gelmiyor. Ama saat 12.30 bitirdim. Mutfağımı da topladım. Ama evimin haline bakın. Miley benim <laughs> ayakkabılarımla bugün oyun oynamış. Allah'ım ya. Yukarıda böyle düğün elbiseleri vardı, gelinlikleri vardı. Onları giymiş. Benim ayakkabıları giymiş altına. Yani sizin anlayacağınız Miley'in odası darmadağın. Halbuki topla dedim. Benim ayakkabılar da burada. Bu ayakkabıları ben Sunan'ın oğlunun düğününde almıştım. Elbisemin altına. Çok rahat ayakkabı aslında. Ama bir kere giydim maalesef. Ve buranın hali de her zamanki gibi. Robert yeni WLAN router almıştı. WLAN'ımız doğru dürüst olmuyor diye. Onu da yanlış almış. Sizin anlayacağınız bu da MediaMarkt'ta geri gidecek. Alışverişe gidilecek. Aranızda bilenler var mı? Erkeklere alışverişe götürme taktiği. Erkeklere alışverişe nasıl götürüyorsunuz kocalarınızı? Taktiğiniz ne? <laughs> Ben Robert'ı götüremiyorum. Ben ne anlarım alışverişten diyor. Ben gitsem ne olur yanında diyor. Kendin sen benden iyi biliyorsun diyor. Bakalım. Ben şimdi şu an videomu bitirmeme şöyle 10-15 dakika kaldı. Robert'ın yarım saati var. Ondan sonra bakacağız. Ama bana kalırsa ben yalnız gideceğim yine. Miley kahvaltıdan sonra anneannesine gidiyor. Güle güle. Her gün yeni bir şey çıkıyor bizim evde. Her gün yeni bir şey. Tam 60 tane video Family Fun kanalımızda. 100'ü geçkin video Miley'in kanalında, Miley's Welt'te. Telif hakları, müzik telif hakları yüzünden kapatmışlar. YouTube'dan haber geldi. Ah, sormayın var ya, böyle sinirlerim ayağa geldim. Robert Miley's Welt kanalına oturdu. O videoları tekrar şey yapıyor, düzenliyor. Ben Family Fun kanalımıza oturdum. Onları düzenledim. Daha da bitmedim. Saat şu an 3.30'a geliyor. Daha da yapılacak şeyler var. Yani 7 saniye, 7, 5 ve 8 saniye civarı müzik koymuşuz. O müzikler aslında YouTube'da telif haksız, hani telif hakları içinde dahil diye yazıyordu. O sayfadan indirmiştik. Şimdi bütün videolarımızı kapatmışlar telif hakları yüzünden. Yani o sayfa da şu an YouTube'da bulunmuyor. Kaldırmışlar. Sizin anlayacağınız resmen yani bizlerle oyun oynuyorlar. Hem öyle diyorlar, sonra bir de tekrar şey yapıyorlar, videolarımızı kapatıyorlar. Dedim ki alışverişin acelesi yok. Akşam 8'e kadar her taraf açık bugün zaten. Miley de anneannesinde. Artık bugün alışveriş, büyük alışveriş yapacak şeyim kalmadı. Kafa kalmadı bende. Sadece önemli olan şeyleri alıp geleceğim. Dedim Robot'a sen devam et. O müzik işte video işlerini bitir dedim.
İşte böyle arkadaşlar, bizim işimiz de kolay değil. Öyle hemen videoyu çevir, kamera elinde gez ve yükle, bitti diye bir şey yok. Böyle uğraşıyoruz. YouTube gittikçe gittikçe zorlaşıyor. Yani bize nasıl zorluklar çıkartacaklarını bilemiyorlar artık yani, bilmiyorum. Allah hakkımızda hayırlısı diyorum.
Şu an yeni kameramı test ediyorum. Küçük bir kamera almıştım. Ama ayarlarını bir türlü beceremiyorum niyeyse. Neyse şimdi alışverişe gideceğim. Eşyalarımı hazırladım buraya. Çok bir şey almayacağım demiştim ya. Of! Poşetler yeter bugünlük. Semracığım geleceğim dedi. Biz güne katıldık ya. Semracığım dün günümüz vardı, gidemedi. Ben vermiştim parasını. Şimdi onu getirecekmiş. Ondan sonra ben yollanacağım. Semracığım. Semra çekiyor ha. <laughs> Yeni kameramızı deniyoruz ya. Bu küçük kamerayla çekiyorum. Semra'ya diyorum ki biraz önce, Semra börek yapacağız daha. Değil mi?
Evet.
Börek tarifi vereceğiz. Ne zaman vereceğiz diyorum da o da diyor ki aa biz daha börek yapacaktık. Ne zaman yapacağız? Neyse bakalım artık.
Önümüzdeki günlerde.
Günlerde deme şunu, haftalarda da biz günlerde de beceremeyiz. Hafta ortası zaten olmuyor. Semra çalışıyor. Hafta sonu da işi gücü oluyor, misafir geliyor, çoluğu çocuğu var. İşlerimiz zor. Ama Semra söz verdi buradan, değil mi?
Yapacağız.
Evet, yapacağız.
Evet.
Semra'nın böreğin tarifini vereceğiz. Alışverişimizi bitirdik. Türk bakkalına da gittim. Allah'ım önümdeki karı da bana bakıyor. Ne yapıyor bu acaba diye. Normadan da alışverişlerimi yaptım. En son Türk bakkalıydı. Hadi bakalım. Evde bakalım neler almışız. Senelerdir yapıyoruz. Dışarıda çekim yapmasına bir türlü doğru dürüst alışamadım. Niye acaba? Halbuki beni rahatsız etmemesi lazım artık insanların böyle bakması ama hakikaten böyle biri arkandan böyle iyice böyle bakınca diyorum ki diyordur ki içinden bu karı ne yapıyor böyle diye. Neyse bugün zaten fazla insan yoktu dışarıda. Artık millet alışverişini bitirmiş. Bu saate alışveriş mi kalır? Kapıdan içeri girdim şimdik. Bu telleri burada gördüm. Diyorum ki ne güzel yer burada. Kira bu telleri kaptığı gibi götürür. Isırmak için birebir.
Artık videolarda rutinim oldu. Alışverişlerimi gelir gelmez gösteriyorum. Gösterelim o zaman. Bakın sıvı yağ almışım. Kedime mamalar. 3 tane aldım. Fazla almadım dedim ya, küçük alışverişim ben, önemli olanları. Bakın. Kuşburnu reçeli. Kuşburnu reçeli canım istedi. Normalde tesadüf kuşburnu reçeli gelmiş. Her zaman olmuyor bu. Ortaya koymuşlar. Bundan aldım. Sütümüz 4 tane aldım. Pazartesiye kadar yetmesi lazım. Salıya kadar. Hiç şansları yok. Şeker, toz şeker aldım. Nutella pastası yapacağım. Nutella pastası yapacağım. Kafama koydum. Ama bugün yapamam herhalde. Bir dahaki vlogumda. Yarın çekince. Yumurta.
Şu bezlerden aldım. Schwammtücher. Sözde iyiymiş her tarafı mutfağa kullanmak için. Buzluğa donatlar gelmiş Norma'ya. Bunlardan aldım. Miley ile babası çok seviyor. Ya! Ama buzu çözülmedi daha, acele etme. Sakız aldım. Kızım sakız. Biri senin, biri abinin. Çöp poşeti. Vanilya şekeri. Pasta için evde vardır yoktur belli olmaz.
Ben onu alıyorum.
Tamam. Bu kabartma tozu. Domates. Mascarpone. Labne peyniri mi deniyor bu mascarpone? Bu lazım Nutella pastası için en mühim. Bunu aldım. Ve Sagrotan aldım. 2,39 bakın. Artık ucuz mu ucuz değil mi? Fiyatı normal 2,99 herhalde. Bu mutfak için olanı. Bu her tarafa kullanılıyormuş. Çeşme, masa, çöp artık neyse. Şeymiş ya, nar kokulu, nar ve limon kokulu. Ve banyo için bunu aldım. Fis'in 1.11'e. Bu bayağı ucuz, 1.11 Fis'in markası. Ve Türk bakkalından ne aldım? Krem şanti Dr. Oetker'in. Bunun içinde 4 paket varmış, 2,99. Ben bir zaman krem şantilerimi Türkiye'den getirmiştim. Arzum tavuk salamı. Kıtır sosis. Kıtır sosisimizi de aldık Erciyes'in. Bitmiş ve maydanoz. Maydanoz da seviyorum ya ben. Böyle taze bulduğum zaman alıyorum. Evet, bunlar alışverişlerim. Robert beni yemek yapmaktan kurtardı. Benim pizza canım istiyor dedi. Pizza sipariş verelim dedi. Çoktandır vermiyorduk. Dedi bugün yeterince çalıştık. Hakikaten bugün yeterince yorulduk. Ve Instagram'dan bana mesajlar geliyor. Ablacığım şu saçlarını bir yukarıdan bağlasana diye. Olmuyor arkadaşlar. Extensions olduğu zaman bu tape extension saçlarını böyle yukarı kaldıramıyorsun. Extensions'lar görünüyor. Mecbur böyle alttan bağlaman gerekiyor. Yani ben de istiyorum ama bazı şeyler, saç modelleri maalesef bu tape extensions olunca olmuyor yani. Onu da buradan söyleyeyim dedim. Ben de çok istiyorum ama olmuyor. Mileyim, kız, ayakkabılar ne zaman toparlanacak?
Sonra.
Sonra. Hep sonra. Sonra anne. Artık tablet bitti, benim telefonum bitti. Sıra benim bilgisayarıma mı geldi kızım? Burada da mı oyun oynuyorsun? Yok artık. Yok yok yok. Her şeyimi kaptı bu kız benim. Cihan. O benim powerbank'im. Allah'ım ya, bu da powerbank'imi aldı. Hiçbir şey kalmadı bana.
Aküm yok.
Akün mü yok? Oy oy oy.
Yes.
Gangsta. Pizzalarımız geldi.
Kaldı.
Miley'inki salamlı, Putin salami, yani tavuk salamı, hindi salamı. Biz Türk yerinden sipariş veriyoruz. Türk pizzacımız. Miley de arkadaşına resim gönderiyor habire pizzasının. Benimki rukola ve peynir, domates, başka bir şey yok. Robert'ınki de hindi salamlı. Oo, paprika var, biber, zeytin. Oo, bununki daha bir başkaymış. Neyse. Şimdi bunu yiyip ben nereye gideceğim biliyor musunuz? Geline gideceğim. Gelin aradı. Dedi ki annem çay içmeye gelecek. Annemler sen de gel dedi. Ben bunu kaçırır mıyım? Hadi bakalım gece gezmelerine gidelim.
Bugün cumartesi. Olacak o kadarlık.
Ben şimdi bir daha yapacağım onu.
Ne yapıyorsun kız? Bu çocuk TikTok'la kafayı bozdu ya. Hadi bakalım. Bir de arabamızın karnını doyuralım. Acıkmış.
Weil weibliche Enten sind diese anderen, das sind diese braunen, hellbraunen, gepunkt, so, weißt du, die wo Striche haben.
Vay vay vay. Bizim gelin bayağı bilgiliymiş maşallah.
Oo. Bravo. Tebrik ederiz. Çok akıllı.
Neydi o, ördek miydi neydi?
Evet.
Bir de aklında sen katıldın.
Kaz, ördek. Yeşil olunca erkek mi oluyordu?
Cinsiyeti erkek oluyor,
He,
Bak onu
evet.
tamam.
bilmiyordum ha vallahi.
Evet, gelinde çay içiyoruz
Ama
Bana sorun, bana.
artık. He.
anneye bakın, kediyi kandırıyor değil mi?
Kandırıyorum ama gene gelmiyor bana.
Öteki türlü yaklaşamıyor değil mi? Lekelerle kandırıyor.
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Hadi sevin.
Ben korkuyorum. Bak şimdi, bak şimdi elleme bile korkuyor.
Herkes korkuyor bak.
Ha, bak. İlkay bak elleniyor.
Außerdem hat sie gebissen, weil
Al, al, nerede? Al kızım.
Nein, ısırmıyor.
<laughs> Ya alıştırmış kediyi saldırmaya.
Nein.
Herkes korkuyor kediden.
Beni yoldu ya bir kere buramından çok korktum. Kuzucuğum uykun geldi mi?
Evet, uyuyacağım şimdi.
<gasps> Uyuyacak şimdi. Ben araba kullanırken hep böyle yüzüme yüzüme bakıyor. Anne uyuma sakın uyuma diyor. <laughs> Saat 11.30 oldu. Biz eve geliyoruz anca. Muhabbet güzeldi.
Ay uyuyacağım.
Dünürler erken gitti. Biz biraz daha oturduk. Ne de korkuyor gece burada ne? <laughs>
Mama da
Ne maması kız? Meleğim yatağa gidiyor. Kiram karnını doyuruyor. Ve ben de yatağa gidiyor şimdik. Yarın kaynanam geliyor. Saat sabah 8-9 gibi burada olur herhalde. Gece 12'de falan orada yoldan yola çıkıyor. Bugün burada günlerden cumartesi yani. Vlogum böyle gecikmeli geliyor ya. Belki siz anlayamayabilirsiniz. Yarın günlerden pazar. Tabii yarın da vlog çekeceğim. Hepsini göreceksiniz kaynanamın geldiği günü falan. Buradan da vlogumun sonuna geliyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve bir dahaki vlogumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.